Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl ev eşyaları modunu indirdiğimi göstereceğim. Şimdi Ersin Çakı diye bir adam var. Bunun kanalına giriyorsunuz. Sonra böyle modern ev eşyaları yazıyorsunuz. Buraya aratıyorsunuz. Bu modern ev eşyası yenilendi, güncellendi, yeni eşyalar eklendi diye tıklıyorsunuz. Sonra açıklamada Download ev eşyası modu diyor. Burada vermiş linkini. Tıklıyoruz. Sonra aşağılara iniyoruz. Dur bir dakika lan. Böyle bir ekran geldi. Bir dakika pardon. Hı.
Arkadaşlar yanında ben de varım bu arada.
Aynen, Ahmet Ali de var. Şimdi buradan Download indir tıkla diyoruz. Bu videonun altındaki bu ilk Download indir tıklaya tıklıyoruz. Öyle yapmıştım ben sanırım. Aynen. Sonra buradan dur bir dakika. Şuraya tıklıyorsunuz. Tıkladım. Sonra bunu dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz falan diyor ya. Ben zaten indirdiğim için bana tekrar indirmek istiyor musunuz falan diyor. Siz bunu indireceksiniz.
Muhammed, bir duyuru yapacağım.
İndirdim ben.
Bu kanalda da bir duyuru yapacağım.
Tamam dur. Ben indirdim. Aç. Burada açıyorum burayı.
Arkadaşlar bu arada 30 abone olduk. Çok teşekkür ederim. 30 abone olduğumuz için yarından itibaren online Minecraft videoları gelmeye başlayacak.
Gördüğünüz gibi zaten bu açtığınızda otomatik Minecraft'a giriyor ve olmuş oluyor. Nasıl dünyanıza bu modu ekleyeceksiniz onu da göstereceğim. İstediğiniz dünyayı nasıl kuracaksınız bu şeyi, modu. Bunu da göstereyim. Şöyle yeni dünya oluşturdunuz diyelim. Şuradan kaynak paketlerine giriyoruz. Buradan bunu etkinleştir diyorsunuz. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz, etkinleştir dedik. Sonra davran paketlerinden de bunu etkinleştir dedik. Şimdi devam et diyelim. Şuna devam edelim. Ve oluştur dedik. Şimdi olacak. Dünyaya giriliyor şu an.
Kanka.
He.
Bir şey diyeceğim. O bende yok.
Ya ben videoyu atınca görürsün sen ne yaptığını.
Modu ben
Arkadaşlar buraları geçin. Buralarda böyle bir şeyler demeyecek sizce. Ben de öyle diyor. Orayı boş verin, orada sizi özel bir mod için bir şey değil. O çıkan yazı benim şeyimle alakalı şimdi. Şimdi dünya oluşturuluyor. Oluşturduğunda dünyayı eşyalar olmuş olacak. Oluşturdu. Şimdi ben buradan Game Mode 1 yapacağım. Game Mode 1 yapmayı unuttum çünkü dünyayı kurarken. Ha dur, hileler bu seviyede etkin değil. O zaman hileleri etkinleştiriyoruz. Buraya da direkt şunu yaratıcı yapalım. Evet. Hı. Şimdi bu büyüteç yerine geldiğinizde aşağılara inin. Yumurtalara inin. Şöyle. Yumurtaların aşağısında gördüğünüz gibi böyle istediğiniz her şey var. Arkadaşlar bu arada bu Amerika bayrağı falan var ya. İşte onları koyduğunuzda rastgele ülkelerin bayrakları geliyor. Yani Amerika bayrağı yok sadece. Mesela şöyle televizyon masası falan var. Televizyon yine hassaslığım 60 olmuş. Şunu bir düzelteyim. Bu niye kendi kendine 60 yapıyor ki? Ben 25 yapıyorum, bu 60. Arkadaşlar işte böyle yapıyorsunuz. Böyle ben modu kurdum. Burada televizyon masası var. İşte banyo şeyi var. Bu çalışmıyor banyo niyeyse. Başka bir banyo daha vardı, onu yapalım. Deneyelim. İşte böyle yaptım ben.
Muhammed,
Hı.
ben de olmadı da yine deniyorum ben.
Ya ben videoda zaten gösteriyorum ya, sen bir bekle videoyu ya.
Arkadaşlar bu arada sadece şey modu değil, ben baktım silah modu falan da vardı orada.
Evet, Ersin Çakı böyle modları komut bloğuyla ne yapılabilir falan gösteriyor. Hatta bir tane komut bloğu özelliğinde şey göstermişti bir videoda, komut bloğu. Aa, oha! Bu ne lan? Abi Ha, çekmecesi varmış.
Bende de oldu tamam. Arkadaşlar bu arada şey online videolarda böyle bu modlarla şey olacak. Yani kopya saymayın.
Aynen, kopya değil.
Bir de arkadaşlar şey olacak. Hapishaneden kaçış online videoda.
Hapishaneden kaçış mı?
Evet, hani online olacak ya.
Hı, tamam.
Birisi polis, biri arkadaşım veya ablam, abim polis olacak.
Ya sen bak şey neyse. Ben oturum açamıyorum. Çünkü bak aslında oturum açabilirim de. Oturum şeyim benim arkadaşlar oturum şeyim benim açılmıyor. Açıyorum, kendiliğinden kapanıyor açılma yeri. Oturum açma yeri.
Ya oğlum ya bu dünya niye çok kasıyor?
Bilmem. Ama köy buldum lan. Arkadaşlar ben böyle modu indirdim işte. Siz de indirebilirsiniz. Ersin Çakı'nın o videosunu altındaki linkten indirebilirsiniz. Bay bay. Görüşürüz. Bu ne lan? Dur. Oha. Gerçek insanlar var. Bir dakika, zaten Ersin Çakı göstermişti. Yumurtalar vardı gerçek insanların böyle. Oğlum onları da göstereceğim. Bir dakika. Ben niye göremedim yalnız onu? Bende niye yok? Bende yok mu?
Kanka videoyu bitirdin mi?
Ben mi? Ha?
Kanka videoyu bitirdin mi?
Yok. Bir dakika, şurada mı? Yok. Ya nerede ya oğlum? Ersin Çakı yaptığında gerçek insanlar yumurtaları falan da vardı. Gerçek insanlar böyle oluşturabiliyordum o yumurtalardan. Öf, bende niye yok ya?
Ben yeni dünya oluşturdum.
Tamam. Arkadaşlar neyse, görüşürüz. Bay bay. Böyle köye gelir.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Benimkine abone olun.
Yani açıklama, ben senin kanalını
Açıklama kısmına, benim kanalımı açıklama kısmına koyar Muhammed.
ben seni açıklamaya koyarım kanalını. Bu arada bu modla köye geldiğinizde böyle işte gerçek insanlar var. Sadece köylüler değil. Köylüler çok az var. Böyle gerçek insanlar da var. Bu modla gerçek insanlar da geliyor oyunlara. Ay oyuna. Ama yumurtaları yok. Ersin Çakı'nın o videosunda yumurtalardan yapıyordunuz şeylere, bu gerçek insanlara ama.
Aradan bayağı yıl geçti o videosundan Ersin Çakın'ın. O yüzden şey yapmışlardır, yumurtaları kaldırmışlardır. Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olun. Ahmet Ali'nin kanalına da abone olabilirsiniz. Bay bay.